Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki: Men istagferallaha azze ve celle yevmel cum'ati seb'ine merraten. Kim cuma gününde ba'del asri, ikindiden sonra yetmiş defa estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah yapmış olduğu hataları, günahları düşünerek şöyle huzur üzere yetmiş defa istiğfar etse, gaferallahu azze ve celle lehu seb'ine seneten. Allahu Teala onun yetmiş senelik günahlarını affeder buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Kıymetli kardeşlerim, her akşamda güneş batmadan evvel, akşam ezanlarından önce yetmiş defa istiğfar edenin yedi yüz tane günahı silinir buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Bu yetmiş tane, en az yetmiş tane olan istiğfarı hem cuma günleri ikindiden sonra ikindi akşam arası, hemen ikindinin peşine şart değil, ikindi akşam arası, hem de her gün akşamdan önce adet edinelim. Efendim günahlarımız temizlenmiş olsun kıymetli kardeşlerim. Paylaşalım, insanların istiğfar çekmesine vesile olalım ve yetmiş tane istiğfarı çekenler yoruma e, birer estağfirullah yazsınlar kıymetli kardeşlerim.